Söyleyeceksiniz Mert Bey?
Vallahi bu davete katılmaktan oldukça mutluyum. Yaptığımız açıklamalardan dolayı güzel geri dönüşler aldık. Bakalım önümüzdeki projelere bakacağız. Mekan açılışlarına gidiyoruz. Kendimizi orada gösteriyoruz. Önümüzdeki projeleri de açıklandığı zaman sizlerle paylaşırız en yakın zamanda.
Elif Hanım, siz de birinci olduktan sonra çok kısa bir zaman geçti ama hayatınızda neler değişti? Dışarıdaki tepkiler nasıl size karşı?
Gayet güzel, çok güzel mesajlar geliyor. Şöyle bir değişim oldu. Vale falan fotoğraf çekilmek istedi. <laughs> Tüm valeler. Öyle güzel değişimler. Bu arada Enis Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel bir yarışma düzenlediği için. Bu şekilde.
Evet, çok güzel bir fırsat oldu ama bir madde duyduk biz. Kaç yıl evlenilmeyecek 100 bin dolarlık bir anlaşma olduğunu duyduk. Doğru mudur o? Doğruysa ne kadar yıl evlenemeyeceksiniz aşık olsanız bile?
Evet, menajerimle anlaştığım bir anlaşma bu. Şimdi yakın zamanda beklediğimiz bir proje var. Olursa zaten ben 5 yıl boyunca evlenemiyorum. <laughs> Eğer evlenirsem de 50 bin dolar bir şey var.
Peki evlenmek isterseniz, gerçekten evliliğe hazır olduğunuzu hissederseniz bu maddeyi siler misiniz yoksa bekler misiniz?
Artık evleneceğim kişi düşünsün onu. <laughs>
<laughs> Evlenecek kişi öderse bozarız maddeyi.
Yani artık o kadarı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Dodom. 80.